Merhaba, benim adım Arzu. Adım işaret dilinde böyle gösteriliyor. İzmirliyim. 33 yaşındayım. 15 senedir evliyim. Ve 3 kızım var. 1 yaşındayken çok hastalandım. 40-42 derece ateşim vardı. Annem beni görünce hemen hastaneye götürdü. 33 gün boyunca hastanede kaldım. Ondan sonra eve geldim. Yemek yiyordum ama yine de çok zayıftım. Bir gün anneannem bize gelmişti ve Arzu diyerek bana seslenmesine rağmen onu duymamıştım. Tekrar Arzu diye seslendi ve fark etti ki ben duyamıyorum. Gidip anneme söyledi. Annem de çok şaşırdı ve yanıma geldi. Arzu diye bana seslendi ama ben onun sesini de duyamıyordum. Annem tekrar denedi ama ben duyamayınca artık işitme engelli olduğum anlaşıldı. 18 yaşındayken evlendim. Eşimle İstanbul'a taşındım. Eşime ben İslam hakkında her şeyi öğrenmek istiyorum dedim. Eşim olur dedi ve onun arkadaşlarından bana bir hoca buldu. O bana İslam'ın 5 şartını, Kur'an'ı okumasını ve birçok şeyi öğretti. Ama huzurum ve umudum yoktu. 2012'de benim ikinci kızım 40 günlükken onu kucaklıyordum. Evde oturuyorduk. Birdenbire pencereden bana doğru gelen büyük bir ışık gördüm. Çok korktum. Bu ne dedim ama anlamadım. Bebeğimi daha sıkı tuttum. Sonra bu ışık bana doğru yansıdı. Ama ben ne olduğunu anlamadım. Sonra ışık yavaş yavaş söndü. Bebeğimi bir yere koyup perdeyi çektim ve dışarıda çok fazla duman gördüm. Ama anlam veremedim. Bir süre sonra Yehova Şahitleri grubundan bir kadın evime geldi. Kapıyı çaldı ve ben kapıyı açınca "Sizin adınız Arzu mu?" diye sordu. Evet deyince o, "Siz İsa'ya iman ediyor musunuz?" diye sordu. Şok oldum ve cevap vermedim ama buyurun dedim ve evime aldım. Sonra onunla beraber Yehova Şahitleri toplantısına 4 kez katıldım ama orada bana umut veren bir şey göremedim.
Bir gün derin bir uykuya dalmıştım ve bir rüya gördüm. Eşim ve 3 çocuğumla birlikte Amerika'daki büyük bir şehirdeydik. Gökyüzünde güzel bulutlar, parlayan bir güneş gördük. Çok güzel bir gündü. Ben gökyüzüne bakarken bir bulutta İsa'nın yüzü göründü. O benimle konuşuyordu. Bakıyordum ama anlamadım. Sonra bulut İsa'nın yüzünü kapattı. Onun yerine yazılar gördüm ama onları da anlamadım. Sonra denizden yüksek bir dalga binaya vurdu ve deprem başladı. Sular hızla yükseliyordu. Biz yere çöktük, kıyamet olduğunu düşündük. Sonra kalktık, binaların yıkıldığını gördük. Birkaç tanesi yıkılmamıştı ama birçok insan suda boğuluyordu ve çok üzüldüm. O an kaynanam beni omzumdan salladı ve ben uykudan uyandım. "Ne oldu?" diye sordum. Bana bir bardak su getirdi. Bardaktaki suyu görünce rüyam aklıma geldi. Bir hafta sonra eşime tekrar rüyamı anlatıyordum. O sadece dinledi. İstanbul'da o günlerde gerçek bir deprem oldu. Ben eşime sordum ama o rüyamı hatırlamıyordu. Sonra şiddetli bir yağmur yağdı. Sokaklar ve alt geçitler suyla doldu. Evimizin önündeki sokağın da suyla dolu olduğunu görünce eşim bana, "Evet, rüyanı hatırladım" dedi. Sonra ben Yehova şahitlerinin doğru olup olmadığını bilmediğim için arkadaşıma sordum. O bana şahitlerin çok yanlış öğretişleri olduğunu söyledi ve benim için başka bir Hristiyan kardeş buldu. O kardeşle buluştum. O bana, "Sen neden İsa'ya iman etmek istiyorsun, neden inanmak istiyorsun?" diye sordu. Biraz konuştuk. Sonra o ve diğer Hristiyan kardeşler bana kutsal kitabı öğrettiler ve ben de yavaş yavaş öğrendim. O kardeş bana kutsal kitabı anlattığı zaman ben yüreğime baktım ve çok fazla günahım olduğunu anladım. Yüreğim karanlıktı. Daha önce bunu hiç anlamamıştım. Rab İsa'nın bana geldiğini, benim için öldüğünü, 3 gün sonra dirildiğini ve bana yeni bir yürek verdiğini anladım. Şimdi ise umudum var.
2017'de eşim benim iman yolunda devam ettiğimi görünce o da iman etmek istedi. Vaftiz olmak istedik ve beraber vaftiz olduk. Sonra 2019'da ben çok hastalandım. Çok ateşim vardı. Vücudumun her tarafı ağrıyordu. Hiç iyi değildim. Birçok doktora gittim ama kimse sağlık sorunumu çözemedi. Çok zordu. Sonunda benim boynumda bir tümör bulundu ve ameliyat olmalıydım. Çok şaşırdım ve annem bana hemen İzmir'e gel dedi. İzmir'e gittim. İzmir'de annem ve babamla 3 ay boyunca doktora gittim. Boynumdan tümörü alma ameliyatı olmadan önce annem ve babamla konuştum. Ben küçükken onlar boşanmışlardı. Onların dost olmalarını istediğimi söyledim. Siz birbirinizi affetmezseniz ben bu ameliyattan sağ çıkamam, ölürüm. Ama eğer siz birbirinizi affederseniz ölmem dedim. Annem ve babam sustular. Onlara korkmayın dedim. Sonra ameliyathane kapısı kapandı. Doktor bana korkma ben seni kurtaracağım dedi. Benim imanım da vardı. Sonra beni uyuttular ve boynumdaki tümör alındı. Narkozdan uyandığımda annem ve babamın birbirlerine karşı daha merhametli olduklarını, hoş davrandıklarını gördüm. İçim çok huzur doluydu. Sonra onlar iyi dost oldular. Bu büyük bir mucizeydi. Kutsal Kitap'tan çok önemli bir ayet paylaşmak istiyorum. Matta 4. bölüm 24. ayet. Ünü bütün Suriye'ye yayılmıştı. Türlü hastalıklara yakalanmış bütün hastaları, acı çekenleri, cinlileri, saralıları, felçlileri ona getirdiler. Hepsini iyileştirdi. İzmir'de oturuyordum. Eşim ve 3 kızım İstanbul'dalardı. Benim için çok zordu. 2020'de Covid-19 başlamıştı. Eşim ve 3 kızımın İzmir'e gelebilmeleri için eşim emekli oldu.
Çocuklar ve ailem için dua ediyordum. Eşim ve 3 kızımla İzmir'de beraber oturmak istiyordum. Onları koru dedim. Yollar kapalıydı ama Rab onları korudu ve yolları açtı. İzmir'e gelebildiler. Rab onları yolda korudu. Şimdi aileme baktığımda çok esenliğim var. Benim içimde çok sıkıntım varsa, sinirliysem, kızgınsam ya da öfkeliysem kendime yapma diyorum. Neden? Çünkü İsa sen bana ilahi söyle diyor. Ben de ona Rab bana ilahi ver diyorum. Bu çok önemli. Ben her gün huzurlu olmayabilirim. Ama Rab'be mezmurlar, ilahiler söylediğim zaman o bana sevinç ve umut veriyor. Ben sizinle bir ilahi paylaşmak istiyorum. Yücelik, ululuk onun huzurundadır. Güç ve güzellik onun tapınağındadır. Mezmurlar 96. bölüm 6. ayet. Seninle olmak, seni sevmek, sesini duymak, seni koklamak ne güzeldir. Sen dünyaya bak. İnsanların yüreklerinin ne kadar karanlık olduğunu gör. Sen onlarla buluş. Kutsal ruhuyla yüreklerini değiştir. Onlar seni görünce, seninle tanışınca gözleri açılsın. Yürekleri açılsın, seninle buluşsunlar. Sen yanımızdasın sonsuza kadar. Ben acı hissettiğimde, sinirli olduğumda, üzüldüğümde sen her zaman benimle berabersin. Umudum var, umudum. Sonsuz sevinç var. Sonsuz sevinç. Sen ver dünyayı, gör. İnsanların hepsini dostlarla beraber sana getiriyorum. Sen onlarla buluş. Sonsuz sevgi, sonsuz gerçek yaşam var sende. Amin.
Bir şey söylemek istiyorum. Çok önemli bir şey. Çok umutsuz insanlar görüyorum ve üzülüyorum. Evet, durum böyle. Ben büyürken ölmeyi çok istiyordum. Doğru yolu bulmak istiyordum ama bulamadım. Yüreğimde bir şey yoktu. Ama İsa ile tanıştıktan sonra yüreğime baktım ve kendi hayatıma almamın yanlış olduğunu anladım. Ben neden İsa'ya bakmıyorum ve dünyaya odaklanıyorum? Hayır, İsa'ya bakıp ona bağlı olmam lazım. O beni kurtardı. Benim adım Arzu. O beni sonsuza kadar kurtardı.